Herkese selamlar, ben Gökçe. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta ilişkiler konusunda bizi büyük bir kaos bekliyor demiştim. İşte bu hafta geçtiğimiz haftayı adeta mumla aratacak cinsten. İkizler etkisinin çok yoğun olduğu bu hafta bir de yeni ay deneyimleyeceğiz. Aşk konusu bayağı baş ağrıtacak gibi duruyor. Sevgili koçlar, özellikle sizin bu çarşambadan pazar gününe kadar olan sürece adeta Merkür Retrosu muamelesi yapmanız lazım. Yani bilin ki iletişimde çok fazla aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar olabilir, eski sevgililer dönebilir. Hemen heyecanlanmayın, sakin kalın. Sevgili boğalar, sizin için de bu hafta iki tane dikkatli olunması gereken konu var. Bunlardan ilki para, büyük harcamalardan kaçınmak lazım. İkincisi de arkadaşlık ilişkileri. Çok fazla yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle sosyal medya işleri karıştırabilir, haberiniz olsun. Sevgili ikizler, bunca retrolar devam ederken sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor ve geleceğe dair temiz bir sayfa açmak istiyorsunuz. Bir taraftan da geçmiş konular gündeme gelip duruyor. Bunu geçmişe bakıp dersler çıkarmak ve bazı şeyleri geçmişte bırakmak için kullanabilirsiniz. Harika bir etki. Sevgili aslanlar, kaos ateşi bu hafta sizin için yanıyor diyebiliriz. Yani o derece ciddi durumlar. Sosyal medya üzerinden özellikle eski arkadaşlar, eski sevgililer, geçmişten pek çok insandan haberler alabilirsiniz. Lütfen her duyduğunuza hemen inanmayın. Gerçeği görmek zaman alacak. Sevgili yengeçler, biliyoruz ki geçmişi karıştırmak çok da iyi bir fikir gibi durmuyor ama bu hafta yapacağınız en faydalı şey olabilir. Biraz geçmişe dönmek, bazı şeyleri geçmişte orada bırakmak, bazı şeyleri affetmek, bilinçaltınızı rahatlatmak için uygun bir hafta. Onun dışında pek de aksiyona girmemek. Sevgili başaklar, bence bu hafta sizin için gayet huzurlu ve sakin olacak. Ailenizle, evinizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Onlara ufak güzellikler yapmak isteyebilirsiniz. Böyle küslerin barışması, eski yaraların sarılması için muazzam bir zaman kalbinize. Sevgili teraziler, Venüs Retrosu'ndan büyük nasibinizi almaya devam ediyorsunuz bu haftada. Geçmişten insanlarla yolunuz kesişebilir. Özellikle okul hayatından insanlarla kadersel bir şekilde yeniden karşılaşabilirsiniz. Geleceğe dair kalıcı adımlar atmaktan kaçının. Sevgili akrepler, sizin için açık ve net bir şekilde bu hafta aşk konusunda da para konusunda da sakin kalmak lazım. Kalıcı kararlardan, dönüşü olmayan adımlardan mutlaka kaçının derim. Bu haftadan sonra gerçekleri görmeyi daha iyi başaracaksınız. Bu hafta biraz bulutlu. Sevgili yaylar, bizim için de bu hafta aşk konusunda böyle geçmişten haberler gelmeye başlıyor. İlişkiniz varsa geçmişteki problemler gündeme gelebilir ya da geçmişteki problem insanlar yeniden hayatınıza girmeye çalışabilir. Sakin kalmaya bakıyoruz. Ani kararlar vermekten kaçınıyoruz. Sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için bence olumlu. İş hayatında özellikle gelişmeler yaşayabilirsiniz. Geçmişten gelen meseleleri, mesela daha önceden niyetlenip yarıda bıraktığınız işleri yeniden masaya yatırmak isteyebilirsiniz. Verimli olacağını düşünüyorum ama parasal konularda kalıcı adımlardan kaçının. Sevgili kovalar, açıkçası bu hafta bu kaos ateşinden <laughs> nasibini alacak olanlardan biri de sizsiniz. Aşk konusunda da para konusunda da çarşambadan pazar gününe kadar kalıcı adımlar atmayın, kararlar almayın derim.
Gerçeği görmek biraz zor olacak. Dolayısıyla bu hafta sevgili balıklar sizin için bu hafta tam anlamıyla terapi tadında geçebilir. Gayet iyi bence. Kendinizi ve bilinçaltınızı rahatlatıp bazı duygusal yaraları sarabilirsiniz. Ailenizle vakit geçirmek için de çok uygun zaman, mutlaka güzel duygusal şekilde değerlendirin. Böyle arkadaşlar, çarşamba gününden itibaren kaos ateşi <laughs> adeta yanmaya başlıyor. Dolayısıyla o tarihten itibaren her söylenene inanmıyoruz. Özellikle para konusunda kalıcı adımlar atmaktan kaçınıyoruz ve işleri akışına bırakıyoruz. Yükseleninizi de mutlaka dinleyin. Haftaya görüşmek